Crippled Kate's genel evi, işaretlediğim nokta. Passiflora genel evi, işaretlediğim nokta. Rosemary and Thyme genel evi. Tabi burada artık o tarz bir iş göremiyorsunuz videoda anlattığım gibi. Burası yani genel ev şeyinde değil artık, klasmanında değil. Sizin kaldığınız yer. Evet, merhabalar. Bugün Witcher'ın üstünden de anlayacağınız gibi sizlere Witcher 3 evrenindeki kerhanelerin lokasyonlarını, fiyatlarını göstermek için bir video yapıyoruz arkadaşlar. Başlayalım yavaştan. Bu arada şöyle six pack'i bir göstermeden yapamıyorum kardeşim.
What's he doing?
Ben bunun için emek verdim yani. Spor konusunda yalan söylemem. Bu adam sıfır steroid. Devam edelim.
No loitering round here.
Burada Roach var. Burada da bir tane Novigrad muhafızı var.
Piss off! Careful, you scab. This is Novigrad, not your
Şimdi arkadaşlar ilk önce lokasyonlarını göstereyim. Witcher 3'te Blood and Wine Expansion hariç, DLC'si hariç 3 tane kerhane var. Bunların üçü de Novigrad'da. Şöyle bu kocaman şehirde. Kuzeyin incisi denilen şehirde. Şimdi birincisi aslında Rosemary and Thyme. Şurası yani. Şöyle işaretlediğim yer. Ama burada işte hikaye dolayısıyla burayı Dandelion aldığı için <clears throat> şey oluyor işte, burayı böyle tiyatromsu güzel sanatsal bir yere çeviriyor. Onun için burada işimizi göremeyiz. Burada Crippled Kate's var. Şöyle işaretlediğim yerde. Burası Novigrad'da geri kalan iki kerhaneden ucuz olanı bu. Buraya gideceğiz şimdi. Buradaki karakterleri göreceğiz. Tanıtım da yapıyoruz yani öyle. Sen Roach musun lan?
I'd give you a discount for heroic deeds, but the madam, well, you know.
Bu değil, bu dışarının bu. Buna güven olmaz. Şöyle binelim.
What's he doing here?
Binebilir miyim artık?
And?
Atımı bırak bineyim. Atı da bu arada görmüş olduğunuz üzere bayağı hazır hale getirdim yani. Onu da ambara bırakacağız inşallah. Şöyle. Bütün o eğer meğer her şeyi kaldırdım.
Come on.
Ah!
Çekilin lan.
What's the hurry, Marquis?
At fiyatları da ne olmuş bu zamanda at alınmaz. İkinci elden alsan da sıkıntı.
Awful pale, you
Komik espri bayağı bu. Heh, geldik. Zaten şu içerideki kalpleri görüyorsunuz.
Take it easy.
Ben buraya bir uğramıştım böyle bir. Gönül ziyareti yapmıştım. Burası değil tabii ki de. Burası. Bura nere oğlum ya? Sersefil git bir villa al.
You boy.
Bir şeyim yok, bir şeyim yok. Beni bırak. Beni bırak. Savaşmaya gelmedim. Sevişmeye geldim. <clears throat> Allah belanızı ya. Ben burada keseyim videoyu, şunları halledip geliyorum.
Another drifter in from Temeria.
Evet arkadaşlar. Söz lan. Görmüş olduğunuz üzere İrlandalı boksör Geralt of Rivia. Kimse ben demirimi indirmeden mi diyeyim, nasıl söyleyeyim, birini sikmeden beni öldüremez bu şehirde. Ben böyle tanınmış bir insanım. Gördüğünüz üzere aynen Geralt.
Winds howling.
Birini işte böyle ateşe bastım kafasını, birazcık sinirim bozuktu. Birini de böyle devirdik. Yavaştan geçelim. Görmüş olduğunuz üzere Crippled Kate. Novigrad'ın hem de bütün Witcher evreninin en ucuz kerhanesi. Tabi en ucuz dediğime bakmayın. Bu Nilfgaard Temeria Savaşı'ndan sonra bu fiyatlar uçtu falan biliyorsunuz zaten. Yani sadece en aralarında en ucuz diyebileceğimiz. Yoksa bu da çok pahalı. Yani bu arsa değeriyle beraber bir 15 milyon Novigrad altını falan vardır herhalde. Evet, şakalar espriler bittiyse giriyorum yavaştan. Şöyle buraya kadar hızlı geleyim, sonra biraz yavaşlayıp şöyle Sigma girişi yapayım, kızlar etkilensin. Yavaş, sakin, soğukkanlılığını koru.
It's a material world, and I'm a material girl.
Birazdan konuşuruz onlar canım. Burada sahibi var, şu madam. Benim aslında favorim ama işte onunla herhangi bir etkileşimde bulunamıyoruz maalesef.
So, a bit of lust in your freakish heart after all.
Bu da eskiden bu işleri yapıyormuş. Sonra parayı bulunca başkalarına yaptırmaya başlamış. Yorucu bir iş tabii. Böyle madam. Very well. Bundan alabileceğiniz tek şey su, ekmek falan, yani başka bir şey alamıyorsunuz.
So long.
Yoksa güzel bir şey bence.
You'd normally pay for that.
Şimdi burada her şey Witcher şeyinde olduğu gibi genel evinde 3 tane hanımefendiyle etkileşimde bulunamıyoruz. Birincisi Berta.
What'll it be? Same as last time.
Şöyle hemen soru soralım.
Why do you work here?
Why?
Neden çalışıyorum burada?
There's nothing wrong with
Klasik şey sorusu.
Ever thought about where you might be 15 years down the line?
running my own brothel, I wager. Putting coin away towards it as we speak.
Buna da işte soruyoruz neden bu işi yapıyor, neden yapmayayım diyor.
Take care now.
Diyoruz ki 15 yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Diyor ki kendi mekanımı işletiyorum.
And I'm a material girl.
Yani madam gibi olmak istiyor aslında. Bu bitti. Burada ikinci bir hanımefendi var. Teşekkür ederim. Bana yakışıklı dedim, mutlu oldum lan. Şimdi bakalım Geralt yüzünde bir gülümseme var mı? Yok. Tamamdır. Suzy.
Remember me?
Of course I do.
Evet.
So?
Evet şey. Ben tabii bu <laughs> videoyu çekmeden önce birazcık ilginç etkileşimler yaşadığım için beni hatırlıyor mu dedi. Hemen bunda da bir konuşmaya girelim.
Tell me about yourself.
Why would I?
Kendinden bahset bana. Neden bahsedeyim lan?
I'm interested.
Klasik şey Türk kızı ama.
Curious.
I'd rather not.
Oo, mahkemede görüşürüz diyor yani beyler, öyle söyleyeyim.
Not this time, thanks.
Biz de tabii Sigma olduğumuz için cevabını verdik.
My prince.
It's a material world, and I'm a material girl.
Şimdi favorime gidiyoruz. Çekil ya. Favorimizin yanına gidiyoruz. Benim favorim yani en azından. Sen de. En üst kattaydı o galiba. Yoktur pardon, yanlış yere. Özür dilerim, özür dilerim.
You look fucking amazing.
Heh, Mercia.
Top me.
Looking for something unusual.
İngiltere Mercia. Benimki favorim bu değildi ki.
Ah, it's you, the all-nighter. Should I unwrap my charms?
Ha, buymuş. All Nighter diyor. İşini çok sevmiyorsun gibi.
Don't like your job much, do you?
I wager many despise what they do for a living. My man cleans the catches brought into port. He can bathe half the day, yet he'll always stink. My mother fashions pots. 10 years on my arse is sure to be like... Waste a word. So, you aim to take me or not?
Şey yani kısacası diyor ki yaşamak zor diyor.
Some other time, maybe.
Ama bir şekilde kazanmamız lazım.
I'd give you a discount, pirate deeds, but madam, well,
Bu arada ama yine de favorim olsa bu olurmuş. Ben favorimi diğer mekanda onunla karıştırdım. Evet, burası Crippled Gates. Şimdi size asıl Witcher'ın ünlü mekanın lokasyonunu göstereceğim. Ben bu arada büyük ihtimalle videonun başına koyarım. Direkt izlemek istemeyenler bu boşlarımı direkt mekanları görüp orada kendileri tecrübe edebilirler. Evet, burası da Passiflora. Şöyle bar gibi gözüküyor Innkeep ama Innkeep'ten daha fazlası. Hemen bir şey bulalım. Hızlı şeyi bulalım. En hızlı burada ne var? Yakında gidebileceğimiz. Şu Hierarch Square'daki mi? Şu mu? Hierarch Square'dakine gidelim, biraz gezmiş oluruz. Burası özgür bir şehir yani, böyle altınızda donla falan dolaşabiliyorsunuz. Kimse gelip bakmıyor size. Herkes kendi işinde.
Fine mess you made. Back there at Lockwood.
Ya bu sarhoşlar biraz sıkıntı. Yaramıyorsa içme kardeşim, bu kadar basit. Evet, Taksim Meydan'a geldik. Pardon, Novigrad Meydan'a geldik. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Şurada bak, şu binanın olduğu arsa aslında benim dedeminmiş. Satıp falan böyle işte karılarla falan yemiş. Yoksa şimdi olsa var ya değeri en az bir 30 milyon arsa tek başına. Ama ne yapacaksın işte, nasip kısmet bu işler.
Şöyle hemen bir fast travel yapıp Saint Gregor's Bridge'e gidelim. Ya şey diye düşünüyor olabilirsiniz, zaten küçük alan, niye fast travel yapıyorsunuz? Ben abi şehire hiç alışık değilim. Ben taşlı adamım. Kayboluyorum şehrin içinde. Binalar falan giriyor araya böyle. Beynim şey oluyor yani. Ay. Şu an bekliyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen şeye girelim. Roadmap'e girelim. Şöyle işaretleyelim inkibimizi. Zaten şu ileride hemen. Bu görmüş olduğunuz mekan. Novigrad'ın zaten zenginleri yaşıyor burada. Biraz daha Caddebostan, Bostancı mı deriz bilmiyorum. Böyle görmüş olduğunuz gibi güzel bir alan. Buraya hemen şuradan giriş yapalım. Şuradan da giriş galiba. Her yerden giriş var. Merhabalar canım. Şey nerede? Aa, Viola. Oo. Şöyle bilmiyorum hesap şey yapacak mı ama. Gördüğünüz üzere burada hizmette sınır yok yani.
Novigrad, capital of the world.
Heh.
Yet they let such
Buranın şeyi de yürütücüsü mü diyeyim, işlerin yürütücüsü de Marquis Serenity adlı yaşlı bir hanımefendi. Kendisi de bu işlerden geçmiş. Bu yollardan geçmiş.
Could it be that all roads lead to the Passiflora? Welcome back.
Teşekkür ederim.
When I look at you, why, I almost regret I'm no longer on active duty.
Diyor ki sana baktığımda artık aktif işte olmadığım için kendimi üzgün hissediyorum diyor. Yani tabii ki de şu vücuda bir bakar mısın? Kızım tehlikeliyim yani. Hangi kızı önerirdin diyelim mesela bu kadına da böyle bir şey soralım.
Any girl in particular you'd recommend?
You'd like Narcissa. Perhaps not the prettiest, but she's by far the most inventive. And as my dearly departed mother would say, the fun's not in the face.
Oo.
I'd love to meet the rising generation of Passiflora buds.
Evet, burada bir kızla şey yapmak için bu kadından ilk önce bir icazet almanız gerekiyor. Bana şeyi önerdi. Kimi önerdi? Narsissa'yı önerdi. Şey dedi. En güzelleri değil dedi ama en yaratıcıları dedi. Viola ile konuşalım. Evet, birincisi Viola. Benim favorimi birazdan göstereceğim size.
Greetings to the honourable gentleman. Welcome. Make yourself at home. What have you come for? We're prepared to fulfill your every whim.
Biraz konuşalım, ben duygusal olarak çöküntüdeyim. Her şey seks değil benim için.
The Passiflora certainly deserves its reputation.
We do all to please our patrons and make sure to turn the rabble away.
Bu kadar mı? Ulan her şey para olmuş.
Nice meeting you.
Yürü git. Evet, burada ikinci hanımefendimiz var. Oh, burada da güzel şeyler oluyor. Bu ne oğlum, siz manyak mısınız? Ne yapıyorsunuz? Merhabalar. Amirin. Amrin.
Black ones, Redanians.
Evet, çalıştığı yerle uygun bir isme sahip bence.
Welcome, sir. We trust our charms and skills will prove to your liking.
Ben bu kızı hatırlamıyorum ya. Çok güzelmiş bu. Hem elf. Evet bak, bu da fark etmiş. Lan Geralt, göz teması kur.
You're an elf.
Easily recognized. I'm proud of it. Never thought to conceal it in any way.
From what I know, elves in Novigrad aren't exactly treated in a civil manner.
Evet, biraz ırkçılık var elflere karşı.
Likely. But this is not the place to discuss that. You've come seeking pleasure, not to hear complaints.
Boş ver onları diyor, sikişelim diyor. Birazdan canım.
Take care of yourself. Might be back.
Evet, benim favorim şimdi bulma zamanı. Bir tane favori vardı benim, o nerede kalıyor? Böyle bir giriş yapalım. Heh, yok, diğer tarafında kalıyormuş, tamamdır. Evet.
Novigrad stands to gain from being annexed by Redania.
Ha, şurada mı lan? Allah'ım, strese girdim, dur. Nasıl? Alt katta mı kalıyor acaba? Alt katta kalıyor olabilir.
Black ones, Redanians. As long as they pay and don't hit.
You're a vulgar one. Can see it in your face.
Bu da değil. Narsissa'ymış bu da. Evet, kadının bize önerdi.
Welcome to the Passiflora.
Can't help wondering how the Temple Guard treats you.
Bu muhafızlar nasıl davranıyor size?
With interest. They come by rather often.
Far as I remember, Church of the Eternal Fire doesn't exactly condone these practices.
En çok onlar geliyormuş.
<laughs> The church is the church, and men are men. Not much consistency there. Now, tell me what you want.
Yani şey diyor, adam geliyor buraya, işini görüyor, sonra camiye gidiyor diyor. Klasik.
Take care.
Birazdan konuşuruz. Ben favorimi arıyorum. Hayatımın aşkını arıyorum.
Brave lads from the guard already on that.
Barrel of beer and a cup.
And over me coffin sing this cheer.
Maybe they'll draw and quarter Rabbit.
What's the hurry, my prince?
Şöyle videoyu kesip bir başlattım da şey olmasın diye. Dakika sınırı var. PlayStation'da kaydettiğim için. Ben favorimi bulamıyorum dostum ya. Şöyle şuraya gelince ha.
Will you sell that racing mare of yours?
Baths are in silk.
Evet biraz Dokto'ya geldim. Evet şey yok. Benim hatırladığım bir kız vardı ya. Yani şu anki baktıklarım arasında, bütün gezdiklerim arasında en favorim Amrin. İsmini de çok güzel koymuşlar maşallah. O kadar yani. Böyle bir video oldu arkadaşlar. Biraz gereksiz uzun tuttuğumu düşündüm ama açıklayıcı olduğunu da düşündüm. Buranın arsa şey olarak değeri, bina değeri olarak düşünüyorsanız burada bir 40 milyon falan vardır şey olarak. Böyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben yine bir şey videoyu burada bitireceğim ama eğer bir arayıp bulursam o son favorimi de göstereceğim. Videonun başına da zaten direkt uğraşmak istemem, böyle saçma sapan video izlemek istemeyen insanlar için direkt konumlarını koyarım. Görüşmek üzere. Hua!